Serzeniş Leyl. Soğuk bir kış gecesiydi. Şehir sessizliğin, gece karanlığın koynunda uyurken yüreğinde acının filizlendiği anlar tam bu saatlere tekabül ediyordu. Saat 3'ü 10 geçe. Dizlerinin üzerine çökmüş vaziyetteydi. Yine tırnaklarını avuçlarına batırarak geçmişi dizlerine seriyordu. Mazinin omuzlarına bıraktığı enkazın emareleri yılanın dilinden fışkıran zehre benziyordu. Haklılığını ispat edemeden ölüyordu düşünceleri. Biliyordu, kurtuluş yoktu. O da en az onun kadar suçluydu. Onu özlüyordu. Hayır, özlemiyordu. Sadece acı çekiyordu. Dışarısı buz gibiydi. Bulunduğu bu köhne küf kokulu evin dışarıdan bir farkı yoktu. Üşüdüğünü hissetti. Buz tutmuştu parmak uçları. Fakat onu darmaduman eden soğuk tenini değil, yüreğini ayazlara mahkum etti. Sayamadığı kadar çok isyan etti deli. Yine ve yine. Anılar diye mırıldandı sessizce. Anılar sonumuz olacak. Gözlerini her kapattığında göz kapaklarına resmediliyordu bir çift hoyrat bakış. Ölüm kokan soluklarını genzine mühürlüyordu acımasızca. Kaçamıyordu. Ama biliyordu. Çünkü içinde öldürdüğü adamın cesedini her gece bu saatlerde kucaklıyordu ruhu. Sonra içinde pervasız sancılar büyüyor, ona yenildiğini haykırıyordu. Yolu yoktu, bitecektik. O an kıvırdı kara kaplı defterinin solgun sayfasını. Bazı kelimeler büyümüştü ruhunda zamanla. Ya sayfalara dökecekti acısını ya da o kelimelerin kendi cellatı olmasına göz yumacaktı. Dediği gibiydi. Yolu yoktu. İnce uzun parmakları usulca kavradı kalemi. Biz seninle aynı dünyanın ama ayrı duyguların insanıydık. Aynı arafta boğulmadığımız gibi hiçbir zaman aynı ateşte yanmadık. Bir adam bir kadını ne kadar sever diye sorsalar seni, bir kadın bir adamdan ne kadar nefret eder diye sorsalar, hiç şüphesiz kendimi gösterirdim. Hayatıma girdin. Varlığın onlarca kemiğimin kırılıp sol göğsüme batması kadar ıstırap vericiydi. Daha da ağır olanı hayatımdan hiç gitmeyeceğini bilmekti. Afallamıştım. Nasıl bir adam olduğunu anlamamıştım. Zaten seni anlamak her yüreğin harcı değildi. Seni ilk gördüğümde içimde oluşan boşluk hissi zamanla dolduracağın nefret için kazdığım bir mezarmış meğer. Bilemedim ama hissettim. Senden bana iyilik gelmeyecekti. Kaçtım ama yakalandım. Kör kütük hislerin beni içine hapsettiğim bir kafesti. Anladım ama geç kaldım. Bizim hikayemizin sonu iyi bitmeyecekti. O günahlar kefaretini unutmadı. Senin de sırrımız gecenin nezaretinde tutuklanmadı. Geleceğini ellerinden bir gecede kopardığımız adam sessizliğin kanatlarına sığınmadı.
1. Bir kadın. Bu gece hayatımın en karanlık ikinci gecesiydi. Bu gece ruhum bedenimden çıksa bile zihnim asla unutamayacağı anılarla kefenlenmişti. Bu gece gökyüzüne saldığım son kahkahamın üzerinden sayamayacağım kadar uzun bir zaman geçecekti. Bu gece içimdeki kız çocuğu günahlarla dolu bir çukura gömülecekti. 18 Eylül Cuma, saat 22.45. İnsan kalabalığının her akşam bir sel gibi aktığı caddede üzerime çevrilen tuhaf ve şaşkın bakışları aldırmadan koşuyordum. Aslında koşmuyor, kaçıyordum. Gereğinden fazla hızlı koşarken kaç kişiye çarptığımı sayamamıştım. Böyle bir şeye alışkın olmadığımdan olsa gerek. Göğsümün ortasına bir ağrı saplanmıştı. Aldığım sert soluklar genzimi yakıyor ve nefesim giderek azalıyordu. Attığım her adımda topuklarıma eziyet veren bir sızı yerleşiyor ve gitgide dayanılmaz bir hal alıyordu. Gözüme kestirdiğim market büfesinin arkasına dolandım bir anda. Ani bir kararla kapısı açık olan büfeden içeri girdim. Büfe sahibi çatık kaşlarının altından bana bakarken tek yapabildiğim işaret parmağımı dudaklarıma bastırmak oldu. Gözlerimde yaşlı adama yalvaran bir ifade saklıydı. Lütfen saklamama izin verin. Kolilerin yanındaki ufacık boşluğa diz çöküp kollarımı dizlerime sararken adam belli belirsiz kafasını salladı. Sanırım bu tamam demekti. Olduğum yere iyice sinip cenin pozisyonu aldığımda soluk soluğa kalmamın verdiği etkiden ciğerlerim patlayacak gibi yanıyordu. Sadece birkaç dakika geçmişti ki onun ayakkabılarını gördüm. Aksilik buydu ya. Tam arkasında saklandığım büfenin önünde soluklanıyordu. Görmesem de hissediyordum. Şu an bakışlarını büfenin sahibine dikmiş olmalıydı. Çok geçmeden aşinası olduğum düzgün ses tonu kulaklarımda yankılandı. Az önce buradan koşarak bir kız geçti, dedi soluk soluğa. Kahretsin ki bu tarafa döndüğümü görmüştü. Onu gördünüz mü? Yaşlı adamın bakışları üzerime takıldı. Sanki burada olduğumu söyleyecekmiş gibi hissettiğimde korku içinde patladı ve midem ekşiyerek çalkalandı. Kendimi kusacak gibi hissettiğimde parmaklarımı kuvvetle dudaklarıma bastırdım. Farkında mısın bilmiyorum evlat ama burası cadde üstü, dedi adam. Oldukça sakin bir sesle. Yani nereden bileyim? Ama buradan geçti. Ses tonu az öncekine nazaran sertti. 20'li yaşlarda üzerinde deri ceket olan esmer bir kız. Detaylıca tarif etti beni. Görmüş olmalısınız. Sesindeki tehditkar tını ürpermeme sebep olsa da hayır diyerek reddetti yaşlı adam. Öyle birini görmedim.
Adamın bu sözleri üzerine ayakkabılarının buradan yavaş yavaş uzaklaştığını gördüm. O yürüdükçe bedeninin tamamını görür hale geldim. Öfkenin titreştiği göz bebekleri hızla sağa sola dönerken uzaklaşıp gitti. Elimi dudaklarımın üzerine çekip derin bir nefes verdim. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Zaman yoktu. Bir an önce buradan gitmeliydim. Sindiğim yerden usulca kalkıp adama minnet dolu gözlerle baktım. "Teşekkür ederim," dedim mahcup bir ifadeyle. "Hayatımı kurtardınız." Adam teşekkürümü pek kale almayarak kafasını çevirdi ve sigara isteyen bir müşterisiyle ilgilendi. Bir kez daha etrafa bakındığım sırada az önce hissettiğim yakalanma korkusu yüzünden dizlerim titriyordu. Korkuyordum. Her şeyi ardımda bırakıp kaçmaya göze almışken tekrar onun ellerine düşmekten çok korkuyordum. Büyük bir cesaretle büfeden çıktım ve önümde uzanan kalabalık caddenin aksine tenha olan ara sokağa saptım. Ellerimi ceketimin cebine sokmuş vaziyette etrafa korku dolu bakışlar yolluyordum. Bu sefer koşmuyordum. Fakat adımlarım telaşlıydı. Saç diplerim, avuç içlerim ve sırtım ter içinde kalmıştı. Bacaklarımın titreyişini aldırmadan sokağın sonuna dek yürüdüm. Burası Ankara'ydı. Bu şehirde doğup büyümüş, yıllarını bu şehire adamış yüzlerce insandan biriydim. Ama onlardan farklıydım. Çünkü bu gece bu şehre ne zaman döneceğimi bilmeksizin terk edecektim. Sadece bu şehirden değil, Türkiye'den de gidecektim. Belki aylar, belki de yıllar sürecekti sürgünüm. Bu düşünce bana ağır geliyordu. Ama özgür bir hayat yaşayacak olmak her şeye değerdi. Canımı yakan tek şey aileme hazin bir veda bile edememiş olmamdı. Bir sokaktan diğerine telaşla ilerleyişim, otobüslerin kalktığı alana ulaşmamla son buldu. Nereye gittiğine bakmaksızın hareket eden ilk otobüse atladım ve cebimden çıkardığım otobüs kartını cihaza okuttum. Kısmen dolu olan otobüsün içinde ilerleyip en arkadaki koltuğa oturduğumda sanki tüm gözler üzerimdeymiş gibi tedirgin olmuştum. Yüzümü ve bedenimi camdan sakınıp koridor tarafına doğru döndüm. Yorgun bir nefes aldığımda gözlerim kendiliğinden kapandı. Otobüs hızlı bir şekilde ilerlerken içimde korkunun zerresi kalmamıştı. Hür olmak içime çocuksu bir sevinç bahşederken dudaklarımda belli belirsiz bir tebessüm gezindi. Nereye gittiğini bilmediğim bu otobüsten yaklaşık 12 dakika sonra inecektim. Amacım sadece bu civardan uzaklaşmaktı. Otogar veya havalimanı gibi halka açık yerlere kullanamazdım. Oralara adım attığım an ona yakalanacağımı biliyordum. İndiğim yerde Hilal'e konum atacaktım. Beni gelip alacaktı. Ve bu gece Ankara sınırlarından uzaklaşmış olacaktık. Yaşadıklarımdan, tükenişlerimden, çaresiz kalışlarımdan kimsenin haberi yoktu.
Neden ya da kimden kaçtığımı da benden başka bilen yoktu. Uzun zamandır riyakar bir hayat yaşıyordum. İnsanların dışarıdan imrenerek baktığı hayatın benim içine düşürüldüğüm bir çukur olduğunu kimse bilmiyordu. Boğuluyordum. Gören yoktu. Daha fazla sorun yokmuş gibi davranmaya takatim kalmamıştı. Madem kimseye bir şey söyleyemiyordum, kaçacaktım. Ben bu gece küllerimden yeniden doğacaktım. Birbirinden deli düşünceler zihnimin içinde pervasız çığlıklar atarken geçen dakikaları sayıyordum. Otobüse bineli sadece 4 dakika olmuştu. Bakışlarım usulca pencereye kaydı. O an gökyüzü haykırırcasına gürledi ve birden yağmur bastırdı. Artık yakalanmayacak olmanın verdiği rahatlıkla alnımı cama yasladım ve cama vuran su damlalarının gürültüsünü dinledim. Yağmur hızlandı. Gözlerim hala kapalıydı. Dakikaları saymaya devam ettim. 5, 6, 7. 8. dakikada hızlı bir şekilde ayağa kalkıp inmek için düğmeye bastım. Bir dakika sonra duran otobüsün arka kapısı açıldı ve ince ince yağan yağmuru aldırmadan kaldırıma adım attım. Ceketimin cebinden çıkardığım telefonumda rehberde Hilal'i ararken hızlı adımlarla yürüyordum. İkinci çalışta açılan telefonda Hilal'in heyecan dolu sesi duyuldu. "Kurtuldun mu?" diye sordu. O an ağlamamak için kendimi zor tuttuğum bir gerçekti. Kurtuldum. Hemen konum at. Hiç yapmadığım bir şey yapıyor ve arabanın içinde dakikalardır tırnaklarımı yiyorum. Atıyorum. Ne olur çabuk ol. Telefonu kapattıktan sonra kepenklerini indirmiş olan bir dükkanın önüne sindim ve giderek şiddetini arttıran yağmurdan korunmaya çalıştım. Islanmış telefon ekranımı kot pantolonuma bastırarak temizledikten sonra mesajlar bölümünü açtım ve bulunduğum konumu Hilal'e gönderdim. O sırada telefonum çaldı. Arayan annemdi. Hiçbir zaman geri çeviremediğim aramasını yanıtlamayacak olmanın ıstırabıyla kıvranıp ekrana bomboş gözlerle bakarken telefon parmaklarımın arasına hızla çekildi. Ne olduğunu anlamak için arkamı döndüğümde onun bedenine çarparak durmayı beklemiyordum. Dudaklarımdan telaşlı bir nida döküldü. Karşımdaydı. İşte her şey bitmişti. Hayır, her şey daha yeni başlıyordu. Gözlerim gözlerinin kuyusuna düştüğünde umutlarımın külleri göğe savruldu ve yarınlara dair kurduğum hayaller uçurtma misali yere çakıldı. Telefonu parmaklarımın arasında kıracakmış gibi sıkıyordu. Öfkeden deliye dönmüştü. O an nefes bile alamadım. Gökyüzü tepeme çökmüştü sanki. Düşünmeden arkamı döndüm ve hızlıca koşmaya başladım. Oysa boşa kürek çekmekti bu yaptığım. Zinhar kaçamayacaktım. Telefonum bile onun elindeyken nereye kadar kaçabilirdim? "Hande!" diye bağırdı. Geceyi titreten sesiyle. Adımı onun ağzından duyduğumda yenilginin çığlıkları atıldı içimde. Yaptığım tek şey delicesine koşmaktı. Arkamdan geldiğini bilirken hem de.
Uzun kahverengi saçlarımı kuvvetle hırpalayan yağmuru aldırmadan yollarda birikmiş sulara basa basa kaçtım. Perişanlığım umurumda bile değildi. Neden şans benden yana olmamıştı? Onunla cezalandırılmamın sebebi günahkar bir insan olduğum için miydi? Nefesini ensemde hissetmemle birlikte beni kolumdan tutarak durdu ve kendisine çevirdi. Ani bir şekilde durdurulan adımlarım yüzünden dengemi sağlayamadım ve su birikintisinin üzerine dizüstü kapaklandım. Yağmurdan ıslanan saçlarım yüzümü bertaraf ederken pantolonum da saniyeler içinde sırılsıklam olmuştu. Yeri göğü inletecek çığlıklar atmak istedim. Ama sustum ve kafamı kaldırıp başımda dikilen cellatıma hınç dolu gözlerle baktım. Neden? Aslında defalarca sorduğum bir soruydu bu. Yanıtı uzun ve boş bir bakıştan ibaretti. Neden bana verebileceği bir cevap yoktu? Allah aşkına dedim, isyan eder gibi. Ne istiyorsun benden? Ne? O soru yine cevapsız kalıyordu. Ayağa kalk, dedi sakince. İçimi titreten bakışlarını sokağın sonuna dikmişti. Anlamıyordum. Yüzüne bile bakmaktan kaçındığı bir kadından ne istiyordu? Kalkmayacağım. Bir çocuktan farksızdım ama avutulmak istemiyordum artık. Git artık. Ne olur git. Hande, dedi bir kez daha uyarır gibi. Göz ucuyla ona savunmasız bir bakış attım. Beyaz gömleği yağmurdan sırılsıklam olmuş, tenine saran ikinci bir ten gibi yapışmıştı bedenine. Ayağa kalk. Kalkmadım, konuşmadım ve duymadım. Dizlerimi hafifçe karnıma çekip kollarımla sardım ve önümdeki boş yola devirdim bakışlarımı. Dudaklarım titriyordu. Ama üşüdüğümden değildi bu. Sessiz sessiz ağlıyordum. Bulunduğumuz sokağın tenha olmasına karşın yoldan gelip geçen adamlar vardı. Yaptıkları tek şey tuhaf tuhaf bakmaktı. Başıma kötü bir şey gelmiş olması, bir adam tarafından bir şeyleri zorlanıyor olmam hiçbirinin umurunda değildi. Zaten kadınların sesi ne zaman duyulmuştu ki? Yapabilirim sandım, dedim gözyaşlarım usulca akarken. Senden ve o geceden kurtulabilirim sandım. Bu şehre bir daha dönmemek üzere veda eder, kendime güzel bir hayat kurabilirim sandım. Yapamadım. Hayıflanırcasına kafamı sallarken tek omzumu çaresizce kaldırdım. 23 yaşındayım ama geleceğe dair tek bir umudum bile yok. Sen benim hayatımı çaldın, ışıklarımı söndürdün. Ölmek bazen bir kalbin atmayı bırakması değildi. Bora Şahsuvar, bedenimin değil ruhumun katiliydi. Sanki bu halimin sorumlusu o değilmiş gibi sessizce dinliyordu sözlerimi. Kafamı kaldırıp bir kez daha yüzüne baktım. Bakışları yine sokağın sonundayken ona baktığımı fark ederek sol elini bana uzattı. Küfür gibiydi. Beni düşüren o değilmiş gibi kaldırmak mı istiyordu? Elini tutmak yerine sertçe iteklediğimde artık daha fena ağlıyordum. Çünkü bu yenilgiyi Gibi değildi. Elini bir kez daha inatla uzattı ama yine tutmadım. Nasıl olsa alıp götürecekti beni. Belaya kendi elimle tutunmak istemiyordum. "Dur artık!" diye bağırdığında öfke onu tamamen ele geçirmişti. Yere eğilerek tek kolumdan tuttuğunda güçsüz bedenimi hiç zorlanmadan ayağa dikti. Şimdi bileğimden tutuyordu ve o önde ben arkada yürüyorduk. Sırılsıklam olmuş bedenlerimiz ikimizin de umurunda değildi. Koşarak açtığım yolları felç olmuş gibi ağır aksak geri dönerken ağzımda umutsuzluğun buruk tadı vardı. Beni yakaladığı yere tekrar dönüyorduk. Artık kaçmıyor, kurtulmaya çalışmıyordum. Yol kenarına bıraktığı arabasına yaklaşırken kendimi idam sehpasına çıkmak üzere olan bir zavallı gibi hissettim. Önünde durduğumuz arabanın ön yolcu kapısını açtığımda gözlerimi asfalt zemine kenetledim. Ona bakmadım. "Arabaya bin." Sesi dümdüz fakat bir o kadar da sertti. İtiraz etmedim. Karşı çıktığım takdirde neler olacağını bildiğimden sustum. Sustum ve benim için açılan kapıdan içeriye ürkütücü yeşil gözler eşliğinde girdim. Sırf ondan kurtulmak için oynadığım oyunun anlamını yitirmişti. Çabalarım sonuçsuzdu. Ben aylardır boşuna uğraşıyordum. Kurtulamayacaktım. Sertçe kapanan kapının ardından sürücü kapısı açıldı ve Bora içeriye girdiğinde kapı yine sertçe kapandı. Arabanın içine doldurmuş olan parfüm kokusu midemi bulandırdığında camı açma gereği duydum. Kısa bir anlığına gözleriyle yüzümü abluka altına aldı. Sonra önüne döndü ve motoru çalıştırdı. Sola kırdığı arabanın tekerlekleri çığlık atarken gaza sonuna kadar yüklendi. Önce öne doğru savruldum. Sonra sırtım koltuğa yapıştı. Hızı severdi. Yollar sadece onunmuş gibi hareket eder, kuralları alenen hiçe sayardı. Sanki hayat onun parmak uçlarına adanmıştı. Bundan 2 hafta öncesinde onu solladığını iddia ettiği bir adamla kavga bile etmişti. Hayat sadece onun etrafında dönsün istiyordu. İstediği her şeyi elde edebileceğini sanıyordu. Belki de bu yüzdendir ki ona yanıldığını gösteren ilk ben olduğum için beni asla bırakmıyordu. Şimdi ikimiz de suskunduk. Ver yansın kokan sözcükler dilime yara olurken bakışlarımı cama çevirdim. Arabanın hızla yol almasıyla birlikte bıçak kadar keskin bir soğuk önce yüzüme ardından koşmaktan sırılsıklam olmuş saçlarıma nüfuz etti. Büyük ihtimalle hasta olacaktım. Ama bu zerre gözümde değildi. Bir zaman sonra aramızdaki kasvetli sükuneti yok eden kelimeler firar etti dudaklarımdan. Bu yaptığın...
Bakışlarının yoldan çekilip üzerime diktiğini hissettim. Yenilir, yutulur şey değil Hande. Ses tonundan damlayan öfke kulaklarıma çarptı. Yaptığım şeyin onu korkunç derecede öfkelendireceğini biliyordum. Ama sonuçlarını zaten göze almıştım. Bakışlarımı camdan çektim ve yüzüne baktım. O gözlere her uğrayışım içimi biraz daha maraza boğuyordu. Koyu yeşil gözlerinin ardında saklanan kimliği belirsiz duygular bana sadece ve sadece o geceyi hatırlatıyordu. İçime uçsuz bucaksız bir huzursuzluk çökmüş, ruhumu karanlığın kirli elleri sarmalamıştı. Bu gece susmamaya ant içmişti dudaklarım. Senin bana yaptıklarının yanında benim sana yaptığım şey devede kulak kalır. Verdiğim karşılık hoşuna gitmemiş olmalı ki bu yaptığın cezasız kalmayacak, dedi buz gibi bir sesle. Adımı uçkur düşkünü bir şerefsize çıkardın. Dert ettiğin şey bu mu? Diye sordum dalga geçer gibi. Aldatılan konumda olan benim. İnsanların düşünceleri ne zamandan beri umurumda? Benim derdim senin deli cesaretin. Şimdi alay eden, eğlenen oydu. Gerçekten kaçıp gidebileceğini mi falan mı sandın? Gözleri yeniden gözlerimle buluştuğunda dudakları küçümseyici bir şekilde kıvrıldı. Hiçbir yere gidemez, amaçladığın hiçbir şeye ulaşamazsın. Böyle oyunlar oynamak senin gibi kız çocuklarının harcı değil. Yaptığın tek şey elini yüzüne bulaştırmak ve sabrımın sınırlarını zorlamak. Sus artık, dedim kabullenir gibi. Kelimeler de yorulurdu elbet. Bora'ya sarf edeceğim tüm sözcükler lügatımda kuruyup gitmişti zamanla. Bu gece her şeyi ardımda bırakıp kaçmaya çalışmadan önce ansızın gidişime bir sebep bulmak ve dışarıdan sorunsuz bir ilişki yaşadığımızı düşünen çevremize Bora'nın beni aldattığını düşündürmek istemiştim. Hiçbir şey olmamış gibi ortalıktan kaybolamazdım. Bora'yı terk etmemin bir sebebi olmalıydı. Ve ben de aldattığı için terk edip giden kadın rolünü oynamalıydım. Bu planı harekete geçirmek zor olmamıştı. Liseyi okuduğumuz okulda gözü kara bir kız vardı. Adı Damla'ydı. Hilal benim için Damla'yla konuşup böylesi bir plan için onu ikna etmişti. Bu akşam her zaman gittiğimiz mekanlardan birine ansızın çıka gelmiş ve herkesin içinde Bora'yla bir ilişkisi olduğunu, benim aldatıldığımı söylemişti. Yeterince inandırıcı bir rol sergilemişti Damla. Bora bile neye uğradığını şaşırmıştı. Bora haklıydı aslında. Kaçamadığım yetmiyormuş gibi elime yüzüme bulaştırmıştım her şeyi. Şimdi uzunca bir süre herkesin bana acıyarak bakmasına ve iğneleyici sözler sarf ederek kınamasına maruz kalacaktım. Aslında hiçbiri umurumda değildi. Bora'yı gerçekten başka bir kadınla görsem ve mecazen de olsa aldatıldığımı bilsem canım acımazdı. Onu sevmiyor, bilakis ondan nefret ediyordum. Canımı acıtan tek şey ona olan yenilgimdi. Cezanı merak etmiyor musun diye sorduğu an içime bir ateş düştü. Kim bilir şeytanların cirit attığı zihninde yine hangi bitirici plan kol geziyordu.
Oturduğum koltukta rahatsızca kıpırdanırken bakışlarımı ondan olabildiğince kaçırdım. Ne olduğunu sormadım. Sormayacaktım. Yağmur sesleri eşliğinde sonunun nereye varacağını kestiremediğim bir yolculuk yapıyorduk. Soramıyordum da. Karanlığın örtbas ettiği yollara bakınca tam olarak nerede olduğumuz anlaşılmıyordu. Etrafa bakarken gözlerim yanlışlıkla Bora'yı bulduğunda korkunç bir şey görmüş gibi sakındım bakışlarımı. Ve sonra tekrar camdan dışarı baktım. Bir geceyi daha mağlubiyetle sonlandırmış, bir günümü daha onunla ziyan etmiştim. Bugün bir kez daha göstermişti ondan kaçacak bir yerimin olmadığını. Nereye gidersem gideyim nefesinin ensemde olacağını ve onsuz bir hayatın içinde yaşayamayacağımı, senden kurtulmanın bir yolu olmalı dedim içimden. Kapana kısılmak, çıkışsız bir sokakta yaşamak bana göre değildi. Seni bitirecek bir şey olmalı elimde.